Kimmiş bu hatun validem? Bütün haremin dilinde.
Prensesmiş sultanım. Prenses Farya. Hünkârımız bizzat gitmişler yanına.
Mesele neymiş ki? Niye gelmiş?
Bunu esas sana sormalı Ayşe. Her daim aslanımın yanındasın lakin hiçbir şeyden haberin yok.
Bağışlayın validem. Zinhar malumatım yoktu. Hem bilsem söylemez miydim?
Bileceksin Ayşe. Koynuna giriyorsan bileceksin. Aksi halde ne kıymetin kalır? Yok olur gidersin.
Maşallah keyfiniz yerinde sultanım.
Kösem Sultan'ın etekleri tutuşmuş Narin. Niye haber vermedin diye azarladı. Hoş. Bilsem de söylemezdim zaten. Nihayet. Murad'ım dizginleri eline aldı. Bizim devrimiz başlıyor Narin. Murad'ımla benim. Hünkârım.
Ayşe.
Nefesim. Işığım. Gözlerindeki kederi dağıt. Kalbindeki şüpheleri sil at.
Bil ki sen ne yaptıysan en doğrusunu yaptın. Ben evlatların anası olarak hep yanında olacağım. Herkes görecek ve kabul edecek. Bu cihanın tek bir padişahı var. O da Sultan Murat Han.